Sevgili öğrenciler, sizlere bu videomuzda eskrim hareketinde eskrim duruş hareketi ve ayak hareketlerini göstereceğiz. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Sağ elimizi yazıyla kullanıyorsak sağ elimizi sağ elimizi kullanırsak daha iyi olur. Ama sol elini kullananlar da solda onu da göstermeye çalışacağım. Öncelikle vücudumuz, ayaklarımız omuz genişliğinde, omuz genişliğinde açıyoruz. Kollarımızı iki tarafa açıp, ama bu sağ duruş için, sağ, sağ duruş için gösteriyorum. Ondan sonra sağ kolumuzu sağ tarafa doğru dönüyoruz. Sağ kolumuzu L biçimde yapıyoruz. Sonra sağ ayağımızı topuk hizasında çeviriyoruz ve küçük bir çömelme ile eskrim hareketinde angard pozisyonunu gösteriyoruz. Şimdi sağ tarafta duruşumuzu gösterdik. Şimdi sol tarafta, sol elini kullananlar, sol elini yazanlar ve kullananlar için de sol tarafı solak olanlar için sol tarafa doğru nasıl dururuz? Yine kollarımızı açıyoruz. Daha sonra sağ elimizi kıvırıp baş hizamızda, başımıza yakın. Sonra sol elimizi paralel yapıp ayağımızı çeviriyoruz ve sol pozisyonda, angard pozisyonda duruyoruz. Bu vücudumuz mümkün mertebe yere doğru değil, dik durmaya çalışıyoruz. Başımız karşıya bak bakıyoruz, dik duruyoruz. Elimiz yere paralel, vücudumuzdan bir karış, karnımızdan bir karış dirseğimiz ileride oluyor. Daha sonra böyle duruyoruz. Solda ileri gösterirsem, solda bir adım boyu, bir adım boyu ileri atıyoruz. Bir adım boyu ayağımızı topuk hizasına bastıktan sonra arka ayağımızı tekrar aynı şekilde omuz, omuz hizamızı bozmadan, omuz genişliğimizi bozmadan tamamlıyoruz. Az önce solda gösterdiğimiz gibi şimdi sağ tarafta, sağ tarafa dönüyoruz. Sağ tarafta yine omuz genişliğinde döndük. Ayaklarımız e, yere, diz kapaklarımız karşıya bakıyor. Kesinlikle bunlar yanlış. Bunlar yanlış duruş pozisyonları. Diz kapağımız, diz kapağımız ayak ucu, sağ ve solda da diz kapağımız ayak uçlarını gösterecek şekilde duruyoruz. Ondan sonra bunda da yine bir adım boyu, önce topuk, bir adım boyu gidiyoruz. Arka ayağımızı getiriyoruz. Bir adım boyu gidiyoruz, arka ayağımızı getiriyoruz. Geride ise, geride ise yine bir adım boyu geri, ön ayağımızı getiriyoruz. Bir adım boyu geri, ön ayağımızı getiriyoruz. Böylelikle eskrimde ileri geri pozisyonlarını sağ kolumuzu kullanarak ve sol kolumuzu kullanarak göstermiş oluyoruz. Daha sonraki videomuzda hamleyi göstermek üzere Allah'a ısmarladık.